Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur Külliyatına İhlas Risalesi, İhlas hakkında. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada hususan özellikle uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir nokta isnat dayanak noktası, en kısa bir tarih hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i makasıt, maksata ulaştıran kerametli bir vesile, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ibadet, ihlastır. Bizler herkesten ziyade bütün kuvvetimi ve ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın sırrını kendimize yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Ey kardeşlerim, mühim ve büyük bir umur hayriyenin, hayırlı işlerin çok muzur manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu manilere ve şeytanlara karşı ihlas, kaz, ihlası kazanmak ve muhafaza etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Birinci düsturunuz, amelinizde rıza-yı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. İkinci düsturunuz, bu hizmet-i Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek, onların üstüne fazilet püruşluk nevinin gıpta damarını tahrik etmemektir. Üçüncü düsturunuz, bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Dördüncü düsturunuz, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir, övünmektir.